Arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün ne oynuyoruz Aslı?
Bugün bugün Toca Boca oynuyoruz ve ve arkadaşlar bugün biz tatile çıktık Toca Boca'da ve bir ev kiraladık.
Toca World oynuyoruz. Evet.
Bu evin içi yok.
Evet.
Bak balkonu hazırladık ama içi yok gördüğünüz gibi.
Evet. Evin içi sıfır yani hiçbir şey yok.
Bu can duvar bile yok arkadaşlar.
Eşya yok. Evet, berbat.
Şimdi yapalım.
Şimdi bu evi tasarlayacağız. Çok güzel bir şekilde tasarlayalım. Çünkü bu evde tatil yapacağız arkadaşlar.
Evet, tatil konseptine uyması lazım.
Evet.
O yüzden böyle bir şey koymamız lazım.
Tamam, koyalım. Duvarları seçtik. Bir odanın duvarı.
Bakın çok güzel olmadı mı? Yani, ama bu çok kötü oldu.
Duvarın, duvarın şeyin, ev, odanın zeminini yaptık.
Bu bence ideal oldu.
Bence açık renk yap ya. Açık yap, açık.
Ama bu da güzel oldu bence. Bak böyle.
Şunu dene. O, duvarla aynı renk oldu.
Ben bence güzel oldu arkadaşlar.
Şunu seçsene bir şunu.
Ama bu da çok sade gözüküyor.
O kadar mı var? Başka yok mu?
Zaten de bu ücretsiz anışma. Ya ücretli.
Tamam arkadaşlar.
Bence bence şu çok güzel.
Dizine çok vurma ona. Mikrop. Tam bir oda böyle olsun. Bu odayı ne odası yapacağız bilmiyorum.
Ee, burası yatak odası olur.
Tamam.
Burası banyo olur.
Banyonun zeminini, şeyin duvarlarını yapalım. Evet.
Bence banyonun duvarı böyle çok güzel.
Harika gözüktü.
Ama ben ücretsizlerden kullanmak istiyorum. O kadar boşuna almadık ya.
Ha, ücretli de evet doğru, biz ücretli paket satın aldık arkadaşlar.
Boşuna almadık ya anne.
Tamam, bu da harikaymış. Bunu kullanalım.
Bir de videonun konusu şöyleydi, anneme söylemedim ben. Anne sadece ücretlerli kullanabiliriz bu videoda.
Sadece ücretlileri mi kullanacağız? Wow, tamam. Sadece ücretli pakette satın aldıklarımızı kullanacağız arkadaşlar bu videoda.
Yuhu. Şimdi zemin bence şöyle.
Çok heyecanlanıyorum.
Şöyle bir tahta zemin.
<gasps> Çok modern ve biraz klasik, harika gözüküyor duvarlar falan.
Bence. Bence de. Şimdi bu duvar yapan, bu duvar iğrenç gözüküyor.
Bakalım. Bu duvar, bu renkinden çok aradın o bu duvarı.
Bakar mısın? Çok güzel değil.
Ee, bu ücretli mi?
Ücretli.
Tamam.
Bence bayağı güzel.
Bunu aldık.
Bak şöyle güzel.
Zemin iyi oldu. Ya zemini bunu kullanma.
Ama
Zemin heh, bu olsun. Zemin bu.
evet, bu da ücretli diye hatırlıyorum.
Böyle parke gözüksün.
Balkonun parkesini değiştirelim mi ben zeminin yani?
Balkonu mu? Balkon yani aslında taş olması güzel bence. Bir tane değiştir. O zaten o, o. Farklı bir şey yap. Mesela
Havuzu yapamıyoruz ya. Hı.
tamam, havuzu yapamıyoruz. Evet. Tamam, hadi devam et.
Toca Gölet peki. Havuzu da yapalım. Toca Boca.
Ne diyorsun ya? Haydi. Devam edelim hadi.
Şimdi bunun zeminini yapalım mı yapmayalım ya? Ama bak şu güzelmiş gibi.
Bir değiştir bakalım nasıl gözükecek.
Bu.
Hah. Güzel oldu.
Çok güzel.
Ya da yok ya. Açık renk yap. Açık.
Duvarı da değiştirebiliyoruz bu belki.
Değiştir bakalım.
Bak şöyle açık. Bu da açık bir şey olsun mesela bu olsun.
Tamam.
Bence güzel oldu balkonumuz.
Güzel oldu. Daha iyi gözüktü ya.
Şu anda evimizin duvarları fıstık gibi güzel oldu.
Çok güzel gözüküyorlar.
Evet az önce.
Şimdi eşya koyalım.
Evet şimdi ilk banyo yapalım. Banyo biraz fazla geniş değil mi?
<gasps> Ne kadar güzel bir küvet. Çok güzel. Bir tane tuvalet koyalım.
Hmm, ücretsizlerden koyamayız.
Tamam. Ücretlilerden koyuyoruz. Pakette satın aldıklarımızdan koyuyoruz.
Maalesef lavaboda arkadaşlar bir tane ücretliler var hep.
Anladım.
Burada hiç sıfır yok. Burada iki tane var bakın arkadaşlar.
Tamam. Ne var?
Güneş kremi
Ay döküldü.
derken dökülür.
Ama bir dolap yok mu koysak mesela onun içine? Bunları onun içine koyalım. Şu kenara bir dolap gibi bir şey yap.
Peki şurada bir dolap.
Açık raflı bir dolap olsun. Heh, mesela.
Mesela bu olabilir.
Heh, aynen. Ha. Yok o çok büyük. Küçüğünü koy.
Küçüğü yok.
Var ya şu.
Bunu koydum zaten.
Ha o mu? Aa, büyük geldi gözüme. Ya şöyle yap. Öne doğru getir. Mesela şöyle koy onu.
O zaman böyle dursun.
Hayır o kadar ortada değil.
Ya anne burada ya benim kalanla niye karışıyorsun acaba?
Ha, birlikte yapmıyor muyuz bu evde acaba? Birlikte tatil yapmayacak mıyız? Sinirlendin galiba.
Evet.
<laughs> Evet, Aslı ile oynuyoruz ama Aslı hiçbir şeye dokunmama izin vermiyor arkadaşlar.
Anne senince ben nasıl?
Olacak iş değil. Şimdi ne alıyorsun?
Şöyle diş fırçalı.
Diş fırçalalı alalım.
Çok önemli değil mi anne?
Evet, çok önemli.
Dişim ba
Dişini fırçalamazsan ne olur?
ee, arkadaşlar babam bir gün on beş gün daha doğrusu dişini fırçalamayı unutmuş gerçekten.
<laughs>
Ve dişi çürüdü. Baba.
Çürür tabii, çekmişler dişini.
Evet. Ve dişi attılar oraya.
Dikiş de attılar. Çok kötü arkadaşlar. Dişlerinizi mutlaka fırçalayın. Mutlaka.
Şöyle havlu biterse diğer havlu ser bak.
Bütün eşyalar banyoda yerde.
Ama bu, şimdi bunları yerli yerlerine koyacağız anne, merak etme sen.
Çok güzel oluyor.
Şöyle dört tane koyalım.
Çok güzel oluyor banyo.
Talak.
Ve diş fırçaları. Bunlar nerede?
Onları da koy. Onları da koy.
Bunlar da.
Evet. Tuvalet kağıdının üstüne <laughs> koydun.
Yanlış oldu ya.
Tuvalet kağıdının üstüne.
Gel.
Tamam, onu oraya koy.
Hı.
Aynen.
Şunu da.
Onu da koy.
Ve diş şeyi.
Evet. O neyse anlamadım.
Diş macunu.
Ha tamam. Şu kremi de koy. Güneş kremi aynen. Onu da oraya. Evet, çok güzel oldu.
Çok güzel oldu.
Çok düzenli bence, çok güzel oldu.
Arkadaşlar banyomuz fıstık gibi güzel oldu. Sadece bir halı olsa daha güzel olur diye düşünüyorum.
Fıstık gibi ne ya? Kaju gibi güzel oldu.
Evet, kayıp.
<laughs>
Böyle ananas ve böyle minnak bir halımız var. Üst üste getirince bence güzel oluyor.
Ya bunu sen mi keşfettin?
Evet, daha yeni keşfettim canım.
Keşfettim, keşfettim.
Daha yeni keşfettim.
Keşfettim. Çok güzel oldu. Burası banyo şey yatak odası olacaktı galiba.
Evet, çok güzel bir laf bence bu.
Raf deme. Ya raf yapma bence ya.
Böyle güzel oldu ya.
Ama dolap koysaydık keşke.
Bence böyle güzel oldu. Bak böyle.
Bu kimin yatak odası bu arada?
Yan yana. Üç tane
Senin mi?
üç tane koyalım anne. Bir tane de şöyle koyalım bebek yatağı.
Ha?
Bu ücretsiz değil ama olsun. Bir tane de bebek yatağı ne sayalsın artık.
Tamam. Tamam.
Burada hepiniz yatabilirsiniz.
Hepimiz. Şundan koysaydın o, o güzeldi aslında.
Hepimiz sığarız. Ama bu sığmıyor. Sığmıyor.
Anladım. Tam neyse güzel.
Güzel bir halı koyalım. Böyle ben minnak bir halı olmasını istiyorum.
Tamam, güzel oldu. Burası ne olacak? Mutfak mı?
Ta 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 tam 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 ta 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 tam tam tam.
Ne bu?
Güzel fıstık gibi oldu bu.
Ne burası? Mutfak mı yapıyoruz? Ne yapıyoruz? Söylesene, hiçbir şey anlatmıyorsun.
Şu an ee, şu an şurası mutfak olsun. Burası da e, oturma odası olsun. Çünkü üç tane var evde.
Ha tamam. Tamam.
Burada çok az koymuştum. Bunun için biraz ee, gıcık olanlar almış olabilir. Özür dilerim.
<laughs> Özellikle ben gıcık olmuş olabilirim biraz.
Ücretsiz bu. Sen gözümden git canım. Sen gel. Heh. Ama sen böyle çevirmemiz lazım sadece. Güzeller güzel. Bir tane dondurucu var.
Evet.
Buzdolabı. Dondurucu. Şunu kapağını açalım. Buraya koy.
Aa, kapakları açılıyormuş. Çok güzel.
Bu ne kadar açılıyor? Dondurucu ama bu.
Anladım. Onu buzdolabının üstüne koy.
Koyalım.
Yok burada da olsun.
Buzdolabının üstüne koysan daha iyi olmaz mı?
Yok yok burada da olsun.
Hiçbir şey ya dediğim gibi yapmıyorsun sen.
Ama benim istediğimi yapıyorum. Bak şimdi anne. Ta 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 tam tam tam. Bu neye benziyor?
Ne?
Dondurma.
Ya dondurma.
Bir sürü koyacağım dondurma. Bir sürü bir sürü. Ben dondurmayı çok seviyorum.
Evet. Kaç, kaç dakika oldu?
dokuz dakika.
dokuz dakika.
Anne. Söyleme.
<laughs> Tamam.
Arkadaşlar anneme bir sırrımı söyledim de.
Evet arkadaş.
Duymadıysanız iyi oldu. Çünkü bu benim sırrım.
Tamam.
Şimdi dört tane, sekiz tane dondurma koyduk.
Şimdi dolabı bırak doldurmayı. Sonra dolduracağız. Eşyaları önce koyalım ve bu videomuzu bitirelim.
Evet.
Part ikide de e, dolapların içlerini dolduracağız.
Evet.
Tamam mı?
Tamam.
Kapat dolabın kapağını. Bir tane masa buldu, bulalım.
Kapatacağım.
Heh.
Bu güzel. Ama bak şuna kapatalım.
Tamam.
Bak şu da güzel bence.
Ay evet, bu daha güzel.
Şimdi şimdi şöyle minnak koyalım.
Sandalye de koy. Ay çok güzel.
İki tane yan yana.
Çok güzel oldu bu Aslı. Bayıldım.
Bir tane buraya. İki tane de buraya.
Harika gözüküyor arkadaşlar. Bir tane de radyo koyalım mı? Müzik falan da çalsın evin içinde.
Peki koyalım. Neredeydi? Da böyle.
Da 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 dam.
Sadece ücretli bu var. O yüzden bunu koyacağız.
Tamam, bunu koy. Ve müzik çal. Hadi müzik çal, müzik.
Bence müzik çalıyor zaten.
Hiç duymuyoruz ama bir şey.
Sesi aç.
Bakayım. Duyuyor musunuz arkadaşlar müziği? Wow, farklı müzikler de var.
Evet şimdi otomatisini yapmaya geçelim. Bu arada buraya açınca ses gidiyor. Çok üzücü. Şimdi tırırın tın tın.
Tamam, hadi oturma odasındaki eşyaları da koyalım. Çok güzel beyaz eşyalar var. Vallahi ne güzel bunlar ya.
Tek renk beyaz videosunda bu eşyalar kullanmamı istiyorsanız yorum yazın arkadaşlar.
Tamam.
Fıstık gibi oluyor. Fıstık badem.
Bunları koyma. Şu ortadaki şeyi koy. İkili koltuk var ya, onu koy ortaya.
Bak böyle yapacağım. Ay bu değil canım. Şuradan böyle bir şey.
Televizyonumuz.
Çok güzel oldu bence. Sadece bir halı eksik. Onu da koyalım.
Vallahi yer kalmadı ki.
Yok şu. Ay bu ücretsiz ya.
Bence müziği durdur. Çok ses gidiyor olabilir arka planda.
Ee, bunu koyalım burada dursun.
Tamam. Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar bakın.
Duvara bir tablo falan da koyalım.
Aynen. Bu arada anne biz başka paketler alsak perde koyabiliriz.
Yani onu da düşüneceğiz Aslı'cığım.
Evet.
Şimdilik böyle devam edelim.
Şimdi papağan koyalım bir tane.
Koyalım. Çok güzel.
Bence çok güzel oldu ama bunun yönünü değiştirebilir miyiz acaba? Değiştirmiyorum, çok güzel. Neyse bence böyle pıstık gibi çok güzel oldu. Ama sadece şurada. Benim en sevdiğim kısım hangisi oldu söyleyeyim mi?
Hangisi oldu?
Oturması.
Şimdi genel bir bakalım. Önce banyoyu yaptık arkadaşlar.
Çok güzel bir banyomuz oldu açıkçası.
Evet, çok güzel bir banyomuz oldu. Yatak odasına geçelim. Yatak odamız da harika ama şu anda sadece eşyamız yok. Ve üçüncü olarak mutfağımıza geçelim. Burası pardon. Mutfağımız da harika oldu.
Hı?
Eşyamız gene yok. Sadece birkaç tane dondurma attı buzluğa Aslı.
Dört tane.
Birkaç tane demiştim. Dört taneymiş. Ve çok güzel bir radyomuz var. Ve ayrıca da oturma odamız, takımımız ve televizyonumuz ve tablomuz harika gözüküyor. Ve biz buradayız arkadaşlar. İşte ben buyum. Konuşan bu benim şu anda.
Evet.
Aa, mutlu oldum bak. Nasıl oldum onu?
Oturunca oluyorsun.
Ya.
Ben de oluyorum.
Herkes oturunca mutlu mu oluyor?
Evet bak.
Ya çok iyi.
Babam da ve Gülşen.
Evet, hepimiz oturduk. Şu anda arkadaşlar.
Ve videoyu bitiriyoruz.
Dur bir dur bir dakika. Şunu da gösterelim. Bakın burası bizim bahçemiz ve burada çok güzel bir havuzumuz var. Şimdi part ikide ne yapacağız Aslı?
Cumbarabi.
<laughs> Kıyafetinle atladın, olmadı o. Hadi şimdi ikinci part ikide
Evet. Eşya koya.
eşyalarımızı koyacağız arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Evet arkadaşlar görüşürüz.
Hoşça kalın.
Hoşçakalın. Bay bay.
Ben de atlayacağım. Ben de atlayacağım.
Vihu, vihu, vihu.
Oley.
Sağda seni de atarım.
Ay.
Sen de at. Görüşürüz arkadaşlar.